Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Tuba Büyükçü'nün yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.